Herkese yeni videodan merhaba. Bugün C Z Chat görevine başlıyorum Priest ile. Diyeceksiniz ki neden Priest'tesin? Çünkü abi Eslant'taki farm slotlarının neredeyse hani Mage ile yapılabilecek kısımlarını yirmi dört saat boyunca yaptık zaten. Ee, bir Raven Harpy kaldı. Ona da başlayacağım. Az kaldı. Ee, Char'ı seksen ikiye kasıyorum Priest'i. Bildiğiniz gibi Priest'in en önemli skill'lerini açmak için seksen iki olmanız gerekiyor. Bunu hem int hem D B yapacağım. Ee, yanıma da üç dört atakır alıp C Z'deki slotların videolarını çekmeye başlayacağım. Ee, hem farklı içerikler olmuş olur, hem değişiklik yapmış oluruz. Mage'i bozmuyorum. Mage aynı kalıyor. Mage ile farmlara devam edeceğiz. Yanı sıra Priest'te de C Z'de farm atacağız. Onları da göstereceğim. Şimdi C Z chat'e başlangıcı yapalım. Buraya geliyoruz. Buradan görev alıyoruz. Bizi gönderiyor abi. Gidiyoruz Maradona. Bunu bilen bilmeyen gösterelim yine de. Yaparken bizim için de vakit geçer. Maradona geçtik. Şuradan önce bakıyoruz. Buradaki hanım ablayı yönlendiriyor bizi. Gidiyoruz abi, tıklıyoruz şuna. Aldık. Sonra Folk'a geçeceğiz. Folk'la tepedeki büyücüye gideceğiz. Buradan da ona tıklayacağız. Ardından tekrar C Z'ye geçeceğiz. Bayağı sağa sola git görevleri, ardından onu kes bunu kes muhabbetleri yapacağız bakalım. Priest'i seksen iki yaptığım zaman da, e, bu çara itemları koyup int'e çevireceğim. Switch Premium alıp, e, çünkü şu an bu Battle Priest. Ardından C Z farmlarına da başlayacağız. Auf, Boro, Evil, Balrog, ne bileyim Troll, Golem, her şeyi yapacağız abi C Z'deki. Tabii Mage'de farmları yine devam edeceğim dediğim gibi. Şimdi gidiyoruz. Şu görevi verelim. Kesmelere doğru giderken şu teslim etmeleri en azından göstermiş olayım. Verdik. Tekrar bizi gönderiyor abi. Nereye? Maradon'daki bu takı N P C'sine. Gidiyoruz abi oraya da. Priest'te şu an bir şey yok. Dual Rock var old. Quest'imiz artı bir. yetmiş quest görevi duruyor bu çarın. Ee, Eslant'taki onu yapmamıştım. Onu da yapacağım tekrardan. Artı yedi paper set var öylesine Drake'ye girdiğim için duruyor. Başka da bir şey yok. Şu C Z chat'i yapmıştım Mage'le. Oradaki takıları almıştım buna da. Koydum öyle duruyor. Şimdi gidelim abi. Şuradan bakıyoruz. Şu ilerideki. Bunu da verdikten sonra tekrar, e, götürüp C Z'ye teslim edeceğiz. Ardından da muhtemelen kesme görevlerini bize başlattıracak. İşte aldık, onu da gidip verelim. Uzun soluklu bir görev ancak benim level almam için yeterli olacak bir görev. seksen iki olmamız şart maalesef. Şöyle gidelim abi.
Dediğim gibi <clears throat> C Z'deki farmlara yoğunlaşacağız. C Z'deki bütün slotları deneyeceğiz. yirmi dört saat olur mu bilmiyorum ama deneyeceğiz abi. Şimdi elli tane ve bir tane görevini verdi. E M C'ye geçeceğiz. E M C'de bu görevlere başlayacağız. Ben slota gittiğim zaman tekrar kayda girerim. İlk kesme görevimizin yerine geldik. Bunlardan kestiriyor bize elli tane ve bir tane olmak üzere. Aldım abi yamyam okçularımı da. Bu okçuları sık sık göreceksiniz videolarda. Zaten şu bildiğiniz gibi bizim Kemal. Bu da Akın. Ee, bol bol farm videolarında göreceksiniz Eslant'taki. Bunların yanı sıra bir okçumuz, bir varıyorumuz daha var. Onlar da hazırlık aşamasındalar. Ben de bu çara koyacağım bir Iron Set, yedi Trial, yedi D S, artı altı Lobo Hammer. İşte Iron setimiz. Dual Lily koyabilirim, S S koyabilirim bilmiyorum ve Dual Roll koyacağım çara. C Z'de ufak ufak P K'larımız da olacak. Ufak ufak farmlarımız da olacak. İşte bin x olabilir, on bin x olabilir, yirmi dört saat olabilir C Z'deki slotları. Deneyeceğiz. Şu an, e, bu çarın seksen iki olup benim Switch Premium almamı bekliyorlar. Bakalım bu görevi yapalım. Teslim ederken ve diğer görevi alırken de göstereceğim. C Z Chat görevini her tarafta bulabilirsiniz işin açıkçası. Ancak ben, e, hem Priest izlediğimin haberini vermek için bu videoyu çekmiş, çekmiş olmak istedim. Hem de belki hani internette okuyarak, e, anlamayan ya da ne bileyim, e, farkında olmayan veya görevin takıldığı kısımlarının nereden devam edeceğini bilmeyen arkadaşlara da bir göstermiş oluruz. Bilginiz olsun. Ben bunu kesip bitirdikten sonra size tekrar kaydı açar, görevi teslim ederken ve yeni görevi alırken gösteririm. Görevi aldığınız yere gidiyorsunuz, tıklıyorsunuz ve sizi içeri sokuyor. İçeride üç adet boss var. Ee, ben tabii ki Priest'i kesemeyeceğim için Kemal'i aldım yanıma. Burada da parti kurabilmek için, e, Freehand'ı almanız gerekiyor. Freehand'dan parti atıp alabiliyorsunuz. Burada tekli skill'leri atamıyorsunuz. O yüzden toplu skill'ler atılıyor. Şimdi onu kesecek. Tekrar partiyi kuracağız. Tekrar alacağım. Ee, şunların bize gelmesi gerekiyor. İçinden parşömen atıyor. Bu parşömenlerle birlikte teslim edebiliyorsunuz görevi. Tekrar aldım partiyi. İlerliyoruz. Burayı bitirince göstermiş olurum. Bunu sırayla sürekli yaptıracak bize. elli tane kes, içeri gir üç tane kes, sonra çık bir tane kes ve elli tane kes şeklinde devam edecek. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ee, durum bu. Şu an ilerlemeye çalışıyorum. Tabi adam bastı life gitti. Peşinden koşacağım. Bakalım. İyi, bunları kesmesi iyi oldu. Ee, drop attı ama. Şu partiyi bir bozayım. Tekrar alırım partiyi şunları kesince. Dediğim gibi burada Freehand'den parti alabiliyorsunuz. İçeri sokmanız için de göreve tıklarken parti kurmanız gerekiyor. Parti kurduğunuz kişileri içeri sokabiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Şimdi devam ediyoruz abi. Kemal bize yolu da açtı. Aynen, bakayım. Şimdi boss'umuz da şurada. Gargoyle kılıklı zımbırtı. Kesecek. Sonra çıkacağız buradan. Gideceğiz, görevi vereceğiz. Olay bundan ibaret. Priest olmanın da en büyük dezavantajlarından biri bu. Bir onu aldım. Ondan sonra tohumunu attık. Buradan çıkıp gidebiliyoruz Maradon'a. Teslim edeyim, diğer görevi de göstereyim size. Ondan sonra görmüş oluruz. Ee, hangi boss'un nerede çıktığını falan göstermiş olurum. Şu ilerledik. Dediğim gibi içeri birini sokmam gerekiyor. Priest'im, hani Battle Priest itemları olsa kendim keserek ilerlerim ancak item yok çarda. Şuradan alacağınız yüzük size bağlı. Burada Rock'un, Roll'ün, Rom'un falan bildiğiniz çakmaları var abi. Ben ne alayım buna? Alacak bir şey bulamıyorum. Öylesine alıp şunu çöpe atabiliriz. Şimdi Sitri diye bir boss'un yerini gösteriyor bize. E M C'den çıktıktan sonra ileride skeletonların orada. Onu da keserken gösteririm. Geliyorsunuz buraya. Buna tıklıyorsunuz taşa. Basıyorsunuz ve boss çıkartmış oluyor. Kesiyorsunuz abi ondan sonra burada sitri mitri neyse işte. Çıkartıp kesip tekrar C Z'ye geçip teslim edeceğiz. Onu da göstereyim. Şunu da keselim de buradaki arkadaşlar yatmasın. Bizimkiler tohum attı. Benim yapacak bir şeyim yok abi. Geçiyorum C Z'ye. Şöyle gidip şunu verelim. Ondan sonra bizi tekrar elli tane kesmeye gönderecek. Bu şekilde görev ilerleyecek. Ben her gittiğim yeri göstereceğim size, bilginiz olsun. Şimdi tekrar E M C'ye geçiyoruz. İkinci olarak ellişer kesmemiz gereken yaratıklar da burada. E M C'de Dodokan başını alıp şuradaki kapıdan geçtikten sonra hemen Ash Knight'ların yanında abi. Geliyorsunuz burada Orias ve Marchorias gibi Megantron'a benzeyen bir yaratık var. Onu kesiyorsunuz. Bunu da tamamladıktan sonra tekrar bizi içeri sokma görevine gönderecek. Bu yaratığı da göstermiş oldum. İçeri girerken tekrar açarım kaydı. Nasıl soktuğumu da gösteririm tekrar. Böyle içeri girmeden önce partiyi alıyorsunuz abi. Tıklıyorsunuz. Confirm dedikten sonra içeri giriyorsunuz. Hemen şöyle sekten par-, şeyden Freehand'dan partiyi alıyorsunuz. Ondan sonra ilerliyorsunuz. üç adet parşömen alıyorsunuz. Ben tek tek şimdi her girdiğim çıktığım odayı göstermeyeceğim. Sadece yaratıkları göstermiş olacağım. elli taneleri keserken ve bossları keserken bilginiz olsun. Şuradan buff da atalım. A C atamıyoruz. Buff far olduğu için gidebiliyor. Şimdi devam ediyoruz. Tek tek böyle kesip kesip ilerleyeceğiz. O içeriden çıktıktan sonra görevi verip bu tionların buradaki yere gelip şu N P C'den bunu çıkartabiliyorsunuz. Kestik zaten. Tohum atıp gidip teslim edebiliriz tekrar.
E, ardından da diğer elli tane görevine geçeceğiz. Onu da göstereyim. Bunu da verirken göstereyim. Verdiği X P'yi görün. Gerçekten C Z Chat görevi çok iyi X P veriyor. Muhtemelen toplu şekilde yapılan en iyi X P görevi C Z Chat görevi zaten. Bilginiz olsun. Şöyle verirken bakın otuz iki buçuk milyon X P veriyor. Bir adet de Kaos amblemi verdi. Şimdi Ipos Bifrons, yani bunlar dervişlerin oradaki yaratıklar. Şimdi oraya gidince ben tekrar kaydı açarım. Geldik bu ellili kesmeye de. Burası da tam Apo slotunun karşısında. Dikkat edin yalnız, şimdiden uyarısını yapayım. Bunlar çok fazla vuruyor. O okçu şeklinde olanlar. Ok atmıyor, bir şey yapmıyor ama uzaktan vura vura geliyor abi. Yara yara bak bak tiplere bak. Dikkatli olun yani, burada bir anda o slotun arasına girmeyin. Uzaktan çekip kesin falan. Slotu açın öyle dönün. Tek başınıza yapıyorsanız bu görevi. Ya da Priest'iniz yoksa. Haberiniz olsun. Hakikaten sıkıntılılar yani. Şöyle bir onumuzu da alalım biz. Burayı da kestikten sonra tekrar içeri girme kısmında gösteriş yaparım. İçeriden çıktık geldik. Bu Dodo Kamp'tan çıktıktan sonra ileride Havungaların oradaki zımbırtıdan çıkartabiliyorsunuz boss'u ve kesiyorsunuz, götürüp veriyorsunuz. Bunun X P'si de güzel abi. Gidip verelim. Şunu bir kestireyim. Kesildi ama onlar bilmiyor şu an. Discord'dan da mütledim kayıt alıyorum diye. Kessinler bari. Şöyle bir C Z'ye geçelim. Bunu verirken kaç X P verdiğimi de görün. Ödüllerini de görün. Bunlar Kaos Amblem ve B D V sembolünden de veriyor abi. Şunlarla S S beş alacağım. otuz yedi buçuk milyon X P verdi. Şimdi bizi G A P ve O S'ye gönderiyor. Bunları da gidince kaydı açarım. Sıradaki bu ellilik kesme yerine geldik. Bu hemen Derviş slotunun yanında. Bunları görmüşsünüzdür. Werewolf ve Troll şeklindeler. Bunları kesip gidiyoruz abi. Bilginiz olsun. Ondan sonra tekrar kayda girerim. İçeri girip çıkma olayından sonra. O elliliği bitirdik. Ardından içeri girdik, çıktık. Ee, ondan sonra tekli boss kesme görevini verdi. kırk iki buçuk milyon X P, bir tane de kaos sembolü veriyor. O da hemen burada Dodo Kamp'tan çıktıktan sonraki gelip şurada görebilirsiniz direkt. Buradan çıkaracağız, keseceğiz, gidip vereceğiz ve sonra bir sonraki elliliği verecek bize. Şimdi şuna tıklıyorum, çıkartıyorum. Kesişimizi görün abi. Çıkan yaratık da bu. Şöyle bir buff atayım da. Evet, Akın'ın kesmesini bekliyorum. İnşallah kesecek. Kemal'i bekliyor muhtemelen gelsin diye de. Kemal gelince de keseriz. Heh, geliyor da tamamdır. Bunu kesip gidip görev vereceğiz. Ardından ellilik verecek bize bir tane.
Güzel. Gidip verelim bunu. Ardından diğer elliliğini oraya geçelim. Verdiği X P'yi de görün abi. Umarım yeteri kadar Chaos Hamle kazanırız da e, Scorpion Shield artı beşi de alırım. Priest'e geçerken o da güzel olur abi. Mage'lerin olduğu serverdayız sonuçta. Şimdi Purson ve Shax istiyor. Bunlar e, Raven Harpy'lerin bulunduğu bölgedeki limanın kenarındaydı. Oraya da geçelim. Onları da bir göstereyim ben size. Evet, diğer verdiği o ellili kesme görevi de burada. Dediğim gibi e, Raven Harpy limanının yanında. Geldik, bunu da kesiyoruz. Tek sonra tekrar bizi içeri gönderecek. İçeriden çıkıp tekrar boss'a gittiğim zaman ben o boss'u da gösteririm. Verdiği X P'yi de gösteririm. Bilginiz olsun. Şimdi burayı keselim biz serice. Şu oyundaki en sevdiğim yaratık abi. Hanguk Sword takan Atilla. Bunu göstermek için açtım kaydı. Böyle kesip kesip ilerliyoruz biz şimdi. İçeriden çıkacağız birazdan. Ama mükemmel ya. Harika bir tasarım. Yani oyunun birkaç yerinde daha olsa keşke. Hellbreaker takan Centaur falan da var. Yani güzel şeyler, yaratıkların silahları falan efsane bence bu içeri girdiğinizdeki odadaki yaratıklar. Evet, içeriden çıktıktan sonra da geleceğiniz yer bu Uruk Blade'lerin olduğu mekan. Şuradan çıkartıyorsunuz abi boss'u. Evil Wizard tarzı bir şey çıkıyor. Kesiyorsunuz ve bitiyor. Olay budur. Şimdi C Z'ye geçeceğiz. Evet abi, Kemal M S S atayım bir tane dedi. Attı. Attığı şeye bak. Hayt. Çok güzel. Oh, bir emi de kıtladık abi. Çok güzel. <laughs> Bu M S S olayı çok batış hikayesi ya. Geçelim şimdi biz tekrar. Abi adam hızını alamadı. Bir tane daha atacağım diyor. Atsın bakalım ne atacak. Al işte gelene bak yani bu M S S olayı ciddi anlamda insanı gold coin'e doyuruyor. Başka bir şey değil. Hop. Kestik. Oh, bir gold coin daha abi. Kıtladık bunu da. Güzel. Şimdi devam edelim. Bu arada keseceğimiz elli tane yaratık da bu harpilerin oradaki, e, D T K'ların oradaki yaratıklar. Bilginiz olsun. Bunlarda da şu Foras denilen zımbırtının defansı çok yüksek. Onu kesmek biraz uğraştırıyor. Onun dışında bir şey yok. Ee, sonra içeri sokacak bizi. Dışarı çıktığımdaki boss'a giderkenki yolu gösteririm abi. Evet abi, M S S daha düştü. Lycan Hammer düşerse benim dedik. Çıkana bak. Lycan Pendant. Allah'ım ya Rabbim ya. Tüh. Hammer'ımız olacaktı. Çıkana bak. Yazıklar olsun. Neyse ne diyeyim ki, bu, bu bizim dünden beri üç ya da dördüncü Lycan'ımız. Hala bir Hammer alamadık abi. Diyecek bir şey yok. Abi o kadar küçük boss'u aldıktan sonra attık slotun ortasında bir tane M S S. Dedik ne atabilir ki? Hide atar, Antres atar. Attı Talos'u. Kesiyoruz. Klandan da Güngör arkadaşı çağırdık. Asas yüzde müzde atıyor. Bir şekilde uğraşıyoruz. beş dakika falan oldu. Canı düştü bayağı. İnşallah bir drop alırız da şu emeğin karşılığı olarak ve M S S, o kadar M S S'nin drop'unu almış oluruz artık. Dünden beri belki yirmi tane attık çünkü. İlk defa adam akıllı boss düştü. Bir Iron Belt alırsak benim Priest'in Iron Belt'i çıkar. Fena da olmaz. Bakalım. Bir heves ve heyecanla kesiyoruz. Gerçi Iron Belt'in pek bir değeri yok ama. Olsun, drop drop'tur abi. M S S'e para veriyoruz sonuçta.
Bakalım ne olacak. Vallahi iflahım kurudu bu mana potuna basmaktan. İnşallah şurada güzel bir drop aldık mı kurtarırız günü. Hadi oğlum. Şuradan güzel bir şey alalım. Aşağıdan bir bağıralım. Adımız yazsın Iron Belt diye ya. Hadi bakalım. Canı bitmek üzere. Bir malis daha attım ben ona. Şöyle bir partiye alalım. Evet. Son yüzde iki, yüzde üç canı kaldı. İnşallah kesebileceğiz bakalım. Bir onu da alalım partiye. Hadi oğlum. Ağzına sıçayım ya. Attığı şeye bak ya. Rezalet ya. <laughs> Neyse göreve geçelim abi, sinirlerim bozuldu ya. M S S'ye devam. Bir Dragon Tut aldık. <laughs> Bunu da attık bakalım. Keselim şurada. Bir bok atmayacak ama olsun abi. Kesiyoruz. Hop. Iron Bow ve Gold Coin aldık. Olsun. Bu Iron Bow'u gider basarız artık bunu telafi etmek için. Burada da bir Lycan Pendant'ım var. Yani droplar akıyor. Bakalım. üç tane daha M S S atacağız. Bekliyoruz. Burada atalım, ondan sonra da gidelim. Sıradaki boss da Shaul'a geldi. Bundan bir şey alacağımıza inanmıyorum. Bu belki on tane falan kestik dünden beri. Yok abi, atmıyor bir şey. Ama buranın boss oranı güzelmiş. Evet, alamadık bir şey, devam abi. <laughs> Puh. Abi Kemal dedi ki Antares geliyor dedi. Geldi abi. Aldık otuz beş kağıdımızı da. <laughs> Devam. Evet, Javana'mızı da aldık. <laughs> Yani yok abi, M S S basmayın ya. Oh, gold coin. Bakın parayı kırdım ya şuradan. Olay budur. İçeri girdim, çıktım, geldim. Bu Manticore slotunun orada bunu çıkartıp keseceğim. Ee, bizimkiler yemek memek olaylarına kaçtı. Ben de üstümde şu parşömen kalmasın diye dedim bunu keseyim. ellili kesmeye gelince salarım ben de. Onlar gelince devam ederim. Şöyle kesiyorum abi. Basitçe öldü. Vereceği X P'de görün. kırk yedi buçuk milyon artı bir kaos amblemi veriyor. Gelip C Z'de bunu da teslim edelim. Ardından ellili kısma geçecek. Orada da bizimkileri bekleyeceğim. Sonra videoya devam edeceğiz. O boss'u kesip ondan sonra Eslant'a geçtik. Artık dört tur Eslant'ta yapacağız bu görevi. Buraya geldik. Hemen bu Gargoyle slotunun yanında. Dikkat edin şunlara, bunlar bayağı uzaktan vuruyor. Onlara vurmadan kesmeye çalışın. Ee, Batin ve Vepar kesiyorsunuz elli tane. Sonra tekrar C Z'ye geçip, e, devam ediyorsunuz içeri girme görevine. İçeri girip çıktıktan sonra boss'a geçince ben tekrar kaydı açarım.
Evet, içeriden çıktık geldik. Tekli kesmemiz gereken yaratık da bu. Bunu buradan çıkartayım. Kalsın burada. Güzel duruyor. Mantikor mantikor dursun abi. Kestik gidiyoruz. Tamamdır. Şimdi e, ellili kesmeye geçeceğiz. Ona geçtiğimde de slotu gösteririm. Boss'u kestik ve geldik. elli tane kesme görevimizde Eslant'taki bu slotlar. E, şuradaki Half Troll Krandoro'nun biraz ilerisi abi. T B'nin de biraz gerisinde. Tam bu ortada. Bu Raven Harpy ve Gargoyle benzeyen yaratıklar. elli tane bunları keseceğiz. İçeri gireceğiz ve sonra boss'a gittiğimizde gösteririm. İçeri girdik, çıktık, yaratığı kestik. Bu D M'lerin arasında, titanların arasındaki bir slotta onu kestik ancak kayıt almamış. Kestikten sonra geldim abi, elli yedi buçuk milyon X P veriyor. Bunu da göstereyim dedim. Şimdi tekrar gidiyoruz ellilik kesmeye. elli tane kesmemiz gereken yaratıklar da bu Eslant'taki çölde G G'lerin hemen yanındaki Harpy ve e, Guard'a benzeyen bu yaratık. Şimdi bunu keseceğiz, sonra içeri girip çıkacağız. Boss'a geldiğimde ben tekrar gösteririm. Bu arada bu da on milyon X P veriyor. Gerek Kaos'a girerek gerek de bu C Z Chat'ten bu amblemleri yirmi tane yaptık. Maradon'da bu N P C'ye geldik abi. Şu en sondaki görevi alıp ardından buradan Scorpion Shield'ımızı alıyoruz abi. Hayırlı olsun. Bu bize yardım edecek bayağı. Priest'e döndüğümüz zaman lazım olacak. Server'da mage çok. Resistleri gayet iyi item. Şimdi biz göreve devam ediyoruz. İçeriden çıktıktan sonra geldik. Bu trollerin hemen orada. Bu zımbırtıyı çıkartıyorsunuz abi. Gamigin. Kesiyorsunuz ve elliliğe geçeceğiz. elliliğe geçtiğimizde slotu gösteririm. Bu arada bunun verdiği X P de altmış iki buçuk milyon. Bilginiz olsun. Şunu çıkarayım ve tornatayım. Boss'u kestikten sonra elli tane kesmeniz gereken yerde burası, bu yaratıklar. Buzdan soldan ilerlediğiniz zaman geldiğinizde burası. Bu volkanik rock'a benzeyen yaratık artı şu lamiyalar abi. Bunları kesiyorsunuz elli tane. Bilginiz olsun. Devam ediyoruz. Ben içeri girip çıkıp boss'a gittiğimde tekrar kaydı açacağım. İçeriden çıktıktan sonra da geldiğimiz yaratık bu. Hemen bu çölde yine ortada bu taşın içinde abi. Çıkarıyorsunuz. Böyle Iron Impact'li bir Burning Skeleton geliyor karşınıza. Kestik gidiyoruz. Boss'u kestikten sonra geldik. elli tane kesmemiz gereken yaratıklar artık C Z'ye geçti. C Z arka kapıdan çıkıp şu D K'ların ilerisinde buraya geliyorsunuz. Burada, buradaki boss'a dikkat edin, tekli kesmeniz gereken parazit atabiliyor. Ee, ona uygun yapın abi görevi. Parazit attığında hepsi vurursa, çarınızda item yoksa ölebilirsiniz. Ona dikkat edin. Onun dışında burası bu ellilik. Ardından kesip içeri girip çıkıp boss'a gidince tekrar gösteririm. Bizimkiler tutturdu yine bir M S S atalım diye. Aha leşat attı. Hadi abi çitin şeltimizi alalım buradan. Hadi inşallah. Bir çitin şelt alsak bu partiyi diziyoruz ya resmen. Hadi bakalım bismillah deyip kesiyoruz abi.
Yoksulun yüzü gülür mü be? Gülür mü be yoksulun yüzü? Alır mıyız şuradan yirmi beş otuz bin liramızı be? Yoksulun yüzü gülecek mi? Hadi bakalım. Uzun zaman sonra M S S'den bir leşat aldık. Hadi oğlum. Evet abi, busumuzu aldık. <laughs> Neyse devam abi. Bir tane de Javana geldi peşine. Yani bu Javana'dan bıktık artık abi. Yani Javana Javana nereye kadar Javana? Bu nedir ya? Adam şok oldu. Ne olduğunu anlamadı. Bak bak nasıl bekliyor yam yam gibi. Bir tane gold coin aldık. Devam ediyoruz ve başımıza bir Samma geldi. Hadi bakalım abi. Keselim. Bari gigamızı alalım şuradan. Evet. Ağır ağır kesiyorlar. Ağır ağır. Hadi bakalım. Ee, giga alsak yine azıcık da olsa para eder abi. Devam. Bakalım alabilecek miyiz? Leşat çok üzdü Leşat. Leşat çok ümitlendirmişti. Bir anda bütün partiyi diziyorduk ya. Tüh. Neyse hadi bakalım. Sanmadan bir gigamızı kıtlayalım bari. Gerçi bu da atar mı bilmiyorum. Bakacağım şu kutuya şimdi. Evet. Blade Axe artı bus aldık. Çok güzel. Blade Axe nedir ya? Abi back geldi back. Hadi bir rol alalım bari, kurtaralım şurayı be. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Gold coin artı şart aldık. Puh. Ne diyeyim ki? <laughs> Ne diyeyim yani, bir ro-, rol at be. İçeriden çıktık geldik abi. C Z'de arka kapıda Troll Warrior'ların orada. Bu zımbırtıyı çıkarttık. Evet abi. E, Glacier Elixir takan bir Apos çıktı abi. Kesiyoruz bunu. Ondan sonra gidip vereceğiz. Bu görevde yetmiş iki buçuk milyon X P veriyor. Ardından elli tane kesmeye geçeceğiz hemen C Z'de. Şunu verelim. Verirken de görmüş olun direkt. Ondan sonra ellilinin yerine gittiğimizde tekrar kayda geçeceğim. Bunu verdik. Şimdi gidiyoruz. elli tane kesmemiz gereken yaratık burada. Hemen bu arka kapı humanların o karşısındaki Evil Wizard'ların orada. Darkstone slotun içinde. Dörtlü çıkıyor burada. Beşli değil. Bu biraz bizi oyalayacak. Bunu kestikten sonra tekli kesmemiz gereken şey de karşıda. Onu da giderken gösteririm. Bilginiz olsun. Şimdi biz bunu elliye tamamlayalım. O hemen yan slotta bir tane köpek kestik. Ardından içeri soktu görev bizi. Sonra aldık abi anahtarımızı. Tekrar geldik buraya. Ee, son boss'umuzu da kesiyoruz. Buradan da alacağız yetmiş yedi buçuk milyon X P'mizi. Gideceğiz. Bitti bu görev. Gidelim verelim. Ardından da devamına bakalım görevde ne olacak, ne bitecek. Ee, Krowaz olmadığı için muhtemelen görevin sonuna gelmiş olduk. Burada bizi nereye gönderiyor? Eslant'a gönderiyor. Eslant'taki bayanla bir konuşalım abi. Bakalım ne diyecek bize. Ardından görevin, e, Krowaz ayağında kalmış olacağız mecburen. Çünkü bu serverda Krowaz açık değil. Bu arada görevi yaparken bir şey keşfettik. Bakalım, e, oranın farmını da deneyeceğim.
Bakalım, e, ne bırakacak, ne yapacak. Bu elli tane C Z'de son yaratıkları keserken bir adet M S attı bize. otuzuncu ya da kırkıncı yaratıktan. O slotu deneyeceğiz bir ara. bir saat iki saat bilmiyorum. Acaba Monster Stone drop'u ne kadar iyi? E, çünkü çöpleri de kaliteliydi. Onları da kontrol etmiş olacağız. Şimdi gidiyoruz. Buradan bakalım ne olacak. Bu arada Kemal Sel sekiz Garp yazıyor abi. Bilginiz olsun, Garp sekiz satılır. E, alıcı varsa bana Altar'dan ulaşabilir. A bir, A iki, Discord üzerinden, Instagram üzerinden. Kemal Mage'i tamamen bozdu. Ben Mage'i, e, tutuyorum. Ben Priest'e kendi itemlerini koyacağım. Mage'de farmlar devam edecek. Ancak Priest'te de C Z'deki slotları veya Eslant'ta Mage ile dönemeyeceğimiz slotları farmlayacağız. Bunları size göstereceğim. E, ufak ufak P K'larımız da olacak. Evet, bakalım nereye gönderiyor bizi? Maradona gönderiyor. Gidelim Maradona. Maradona'daki dedelerle bir konuşalım. Ee, ondan sonra bakalım Maradona'daki dedelerden sonra bizi gönderdiği yerde görev ne hale gelecek. Evet, Maradona indik. Ancak şu son görev zımbırtısı, e, gördüğünüz gibi Krovaz haritasında ve yeni serverlarda Krovaz olmadığı için görevi bu tarafta bırakmak zorunda kalıyoruz. Char seksen üç seksen iki olmadı, yüzde doksan üç nokta sekizde kaldı ancak bu char'ın bir sürü görevi duruyor Eslant'ta, E M C'de. Bütün görevler duruyor. Yani char'ı rahatlıkla seksen ikiye atacağım. Yakın bir tarihte de Priest, Okçu, Warrior joblarını birleştirip C Z'de farm atacağız, P K atacağız. Eslant'taki bazı slotları deneyeceğiz. Yanıma Warrior'ı alacağım, bu char'ı koyacağım. Geniye ile yirmi dört saat farm slotları deneyeceğiz. Yani, e, içerikleri çeşitlendirmek adına dizdiğim bir Priest olacak bu. Bilginiz olsun. Mage'i bozmuyorum dediğim gibi Mage'de farmlar da devam edecek. Şu an zaten yirmi dört saatlik bir Raven Harpy farmının başlangıcını yapacağım. E, ancak siz bu videoyu Raven Harpy farmından sonra görmüş olursunuz. Çünkü yirmi dört saatlik farm için sizleri çok beklettim. Bunun farkındayım. Raven Harpy videosu e, görmek için bundan bir önceki videoya geçebilirsiniz abi. Şimdiden onun bilgisini vereyim. O slota başlayacağım. Bakalım kaç M D alacağız. Bu C Z Chat görevi buraya kadardı. Ara ara M S S'ler attık. Şansımızı denedik. M S S'den yana yüzümüz gülmedi. Bunu siz de gördünüz video içinde zaten. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olarak ve videoya bir adet beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden, e, hepinizin eline sağlık diyorum. Ve Priest'imizde farmlara geçtiğimizde de bakalım istek slotlarınızı tek tek çekeceğim. E, kanalımızın topluluk kısmı da açılacak yakın bir tarihte. Orada ben anket olarak oluşturacağım ve ankete oy verdiğiniz slotların videosunu sırayla çekmeye başlayacağım. Bilginiz olsun. Tekrardan herkese teşekkürler.